Muhtarım, seni tanıyalım.
Çongar Köyü'nün taşkın önleme barajı tamamen doldu. Uzun zamandır böyle dolmuyordu. Hatta devletin istimlak ettiği alanlara ekiyorduk. Ee, şu anda da benim kırk dönüm tarlam suyun altında kaldı. Daha önce hiç böyle dolmuyordu. Ee, bu ya e, barajın sulama amaçlı değil ama yine arazimizi su biteyim diyene kadar bir iki sefer suluyoruz. Çok da güzel faydası oluyor yani. Kontrol olarak su, su tamamen bitiyor barajda. Ee, yağmurların iki üç gündür yağmasından dolayı taşkın önleme barajı tamamen doldu. Ee, ama yine de arazimize çok büyük faydası var. Bu su biteyim diyene kadar arazide sulama yapıyoruz yani.